Arkadaşlar, Gamze şu anda doğuma geldi. Saat 7 gibi hastaneye girişini yaptık. Normal doğum olacak gözüküyor. Şu an saat 8'e geliyor. Yani bir saat sonra ben ancak konuşabildim. Bekliyoruz şu anda. Bakalım ne olacak. Az önce Gamze'yle de konuştum. Gayet, gayet iyi gidiyor. Şu anda gözüken. Ondan sonra gelişmeleri haber vereceğim. Ben de heyecanlıyım. Ve durumdan ben de ne kadar haberdar olursam o kadarını söylemeyi söylüyorum. O zaman birazdan tekrar görüşürüz. Evet, şimdi bizi odaya aldılar. Gamze doğumun 5. saatinde
5. saat oldu mu?
oldu.
Vay canına.
Saat 7'de geldik. Şu an gece 12. Bizi odaya aldılar. İşte sancılarını falan burada devam edecek. Sabaha doğru da doğuma alacaklar ya da belki daha önce diyebiliriz. Gamze'nin durumu da. Nasıl gidiyor doğum?
Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba, ben İsmail.
<laughs> Yok artık.
<laughs> Sen de deseydin ya.
Tam bunu doğum annem içeride göreceğim.
Aynen, güzel olur.
Vallahi.
Şu an 5. saatteyiz. Gamze'nin neşesi yerinde. Bakalım ilerleyen dakikalarda ya da saatlerde <laughs> ne olacak?
<laughs> Baby shark rolü.
<laughs> Şu an işler yolunda gidiyor. Bir sıkıntı yok. Normal doğum gözüküyor ama bakalım 5. saatteyiz. Dediğimiz gibi şu an saat gece tam 12. Gelişmelerden haberdar edeceğiz size.
<laughs> Bal kabağına döndük.
<laughs> Evet, Gamze böyle ağrıları olurken şu anda
Çocuğum izleyecek bari burada çekmesek.
Ne yapacaklar?
Çocuğum izleyecek
Niye ağrısız mı geldin zannedecek çocuk?
Leylekler getirdiğini söyleyeceğim belki.
Leylekler getirdi. <laughs> Tamam. Gece saat 2. Şu an NT ses çekiliyor.
Acaba biz götürüyorduk.
Saat 7. Şu an Gamze'yi doğuma aldılar. Doğuma başladı. 12 saat oldu. Bakalım bekliyoruz. Ne ölçüde ne olacak hiç bilmiyorum şu anda. Heyecanlıyım ben de. Hadi bakalım şimdi doğumhanenin oraya geçeceğiz. Orada bekleyeceğiz şimdi artık.
Bir açabilir misiniz yolu?
Nasıl hayatım? Şimdiden hayırlı olsun. Sağ olun.
İyi misin? Ben aşağıda bekleyebiliyor muyum? Aşağı.
Siz öbür asansörden -2 inin, orada bekleyebilirsiniz.
Tamamdır.
Ama buradan geliyor hasta. Bu asansörden iniyor.
Oradan mı geliyor?
Oradan da bebeği çıkıyor.
Ve oradan da bebek geliyor.
Anladım. Gamze 9:24 itibariyle ameliyata girdi. Sezeryanla alınacak bebeğimiz. Şimdi onu bekliyorum. Şimdi aşağı indim, ben de ameliyathanenin önündeyim. Çıkmasını bekliyorum. Gamze ameliyata gireli 20 dakika oldu. Bekliyorum hala. İlk önce çocuk çıkacak. Yani bebeğimiz çıkacak. Ardından da Gamze çıkacak. O yüzden ilk önce bebeği bekliyorum şu anda. İnşallah ikisi de sağlıklı bir şekilde gelirler. Çok heyecanlıyım o yüzden. Zaman geçirmeye çalışıyorum. Şu an kendi kendime saçma sapan bir şekilde zaman geçirmeye çalışıyorum.
Oğlum. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Yok bir şey. Sen elini yerim. <laughs>
Şimdi birazcık içeride takip edeceğiz. Anne gelince getireceğiz odaya.
Tamamdır.
Kıyafetleri varsa alayım kıyafetleri.
Ha burada.
Gözünüz aydın.
Çok tatlı.
Sen ya.
Ya bunlar ne?
Kurban olayım sana. Hadi götür sen ya.
Hadi gözünüz aydın tekrar.
Çok sağ olun, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, bebeğimiz geldi. Şimdi böyle mıkırdanıyor şu anda. Gamze de burada. İşte doğum yapmış fit bir anne. <laughs> Aslında bebeğimizin geleli bir saat oldu ama bir gün oldu. Ama biz tabii o anda tatlı telaşlar içinde olduğumuz için açıkçası video çekmek aklımıza bile gelmedi. Canım da istemedi zaten geldiği zamanlarda da. Bugün öğlenleyin çıkacağız. Şimdi onun küçük küçük videolarını da çekiyoruz aynı zamanda. Tabii şu anda göremiyorsunuz siz ama Allah'a şükür her şey yolunda. Gamze de iyi şu anda. Nezih Devrim de iyi şu anda. Emiyor. Gayet güzel. Bundan sonrası işte birkaç saat daha burada geçireceğiz. Ondan sonra eve gideceğiz zaten. O zaman hadi görüşürüz.